Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Selamların en güzeli sizlerin üzerine olsun. Cümleten selamun aleyküm. Kazamız, zaferimiz mübarek olsun. Akhisar'ın inanan insanları. Değerli Cumhur İttifakı'nın değerli neferleri. Rabbim hepinizden bir razı olsun. Bu güzel geceyi, bu güzel günü Türkiye'de sizler gibi yurdumuzun her köşesinde emeği geçen, zamanından, parasından, eşinden, işinden fedakarlık yapıp bu zafere katkı sağlayanların tüm neferlerinden Rabbim razı olsun. Değerli Akhisarlılar. Biliyoruz sefer bizden, zafer Rabbil Aleminden. Biz sefere inandık, Rabbim de bizi muzaffere ulaştırdı. Gazamız mübarek olsun değerli Akhisarlılar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin dediği gibi biz ne Hans'a, ne Johnny'ye, ne Yezidi'ye, ne İsrail'e, ne Amerika'ya, ne AP'ye hiç boyun eğmeyiz biz. Biz bu ülkenin en ufak çakıl tanesine 1000 tane canımız olsa dahi en ufak çakıl tanesine feda ederiz. Bunu bizim içimizdeki FETÖ'cüler, kriptolar da bilsin, dışarıdaki Yezidi ve Yahudiler de bilsin. Gelsinler Akhisar'ın meydanında görsünler bu Alperen ruhlu ermiş ve eren evlatlarının çocuklarını.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden. Dün 100 yıl önce atalarımızın Çanakkale'de, Dumlupınar'da 7 düvele verdiği savaşı bugün biz torunları olarak da 17 düvele verdik. Bütün dünya Türk'ün ve Müslümanın gücünü görsün. Rabbim Cumhurbaşkanımız Sayın Devlet Tayyip Erdoğan'a sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Bu vatanı, bu bayrağı seven tüm Cumhur İttifakı başkanları, yöneticileri ve bütün neferlerine Rabbim birlik ve dirliklerini daim etsin. Dünya Müslümanlarının duaları da bu ülkenin üzerinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın da üzerinde, Devlet Bahçeli'nin de üzerinde. Çünkü dünya mazlum Müslümanlarının tek beklediği, yardım beklediği ülke Türkiye. Bu da inşallah bizim elimizle oraya oturtturduğumuz Sayın Cumhurbaşkanımız İslam aleminin halifesidir. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Anlıyor musun? Mazlum milletler, mazlum ve ezilen milletler bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bu Müslüman milletin eliyle kurtuluşu. Yoksa bizi sevmeleri için diğer dış güçlerin eğer bizde çıkarları yoksa sevmezler. Nerede bir mazlum eziliyorsa diyorlar ki Suriye'de ne işiniz var? Libya'da ne işiniz var? Irak'ta ne işiniz var? Bir tane dünya devletlerine bakın. Zulüm gören Müslüman var mı? Yahudi yok. Hep Müslümanlar eziliyor. Hep Müslümanların çocukları zulüm görüyor. Hep Müslümanlar yurtlarından ediliyor. Neden? Güçsüz adamı her yerde ezerler arkadaş. Onun için hilafet sancağı, hilafet bayrağı Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bizim atalarımız getirdi Sina çölünü aşarak. Ezan okunuyormuş arkadaşlar. Aziz Allah birlikte.
Reis verecek coşkuyu onlara.